Şimdi, şimdi Herkese merhabalar. Ben diyetisyen fizyoterapist Pelin Velioğlu. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün kanalımda özel bir konuğum var. Küçük kuzenim Atay. Hoş geldin Atay.
Hı hı hı. Hı hı diyerek hoş bulduk diyorum. Hı hı hı.
O senin hoş bulduk demen mi?
Hı hı.
Tamam, hoş bulduk dedi. Bugün Atay'la rafine şekersiz zencefilli yılbaşı kurabiyeleri yapacağız. Özellikle küçük çocuğunuz veya kardeşiniz varsa birlikte vakit geçirmek için veya karantina zamanlarında vaktinizi değerlendirmek için yapabileceğiniz güzel bir tarif. Hazır mısın Atay?
Hı hı hı.
Hazır. Ee, çok güzel bir kurabiye olacak. Ben e, güzel yapacağımıza da inanıyorum. Sence?
Hı hı.
Evet. O zaman daha fazla lafı uzatmadan hemen yapmaya başlayalım. Başlayalım mı?
Hı hı.
Başlıyoruz. Malzemeleri açıklamalar kısmına yazıyor olacağım. Ancak hemen hızlıca bir tekrar edecek olursam bir su bardağı artı altı yemek kaşığı kadar un. Biz tam buğday unu ve siyez ununu karıştırarak yaptık. Ataycığım, unu ilave edebilir misin kabımıza? üç bölü dört tatlı kaşığı mısır nişastası. Çevir. Hayır, hayır, şimdi değil. Şimdi değil. Yarım tatlı kaşığı zencefil, bir bölü dört tatlı kaşığı tarçın ve başka ne vardı?
Yumurta tereyağı.
Tamam, onları sonra ekleyeceğiz. Ve bir de bir bölü dört tatlı kaşığı kabartma tozu var. Kendine. Al.
Bitti.
Tamam. Bir çimdik muskat rendesi ve tuz. Tamam. Sıvı malzemelerimizde de bir adet yumurta oda sıcaklığında olacak. Ataycığım, yumurtayı ekler misin?
Bunu mu?
Hı hı. Yavaş. Aferin. Tamam. iki yemek kaşığı eritilmiş tereyağı. Bunu ben dökeyim mi? Biraz fazla sıvı. Aferin. Tamam. bir bölü dört su bardağı da pekmez. Tamam. Tamam. Şimdi hamuru oluşturmak için yoğurmaya başlayacağız. Ataycığım, yoğurmaya başlar mısın?
Nasıl?
Elinle böyle karıştıracaksın. Yapayım, göstereyim mi önce bir örnek? Hı.
Tamam, elini yıkarız sonra.
Tamam.
Bak şimdi. Ben sana örnek göstereyim, sonra sen devam et, olur mu? Hı? Bileğim yırtıldı.
Ama benim...
Tamam, ben yoğurayım o zaman, sen ellerini yıka.
Tamam hadi.
Tamam, sen ellerini yıka. Karışımı normal bir hamur kıvamına gelene kadar yoğuruyoruz.
Ama birlikte yaparsak olmaz, çarpışırız.
Şimdi bu hamuru ben yoğurayım. Daha sonrasında şekil...
Yumurtalar eridi mi bunun da yumurta?
Daha yumurta erimedi.
Onun içinde mi kaldı?
Hı hı. Yumurta şu an bunun içinde. Hamurumuz oluşmaya başladı. Ama sen öyle ya dalma. Ya ben yapayım ya sen yap.
Ben.
Sen ama hani elinin kirlenmesini istemiyordun?
Şimdi istiyorum. Şimdi korkumu yendim.
Tamam, bekle.
Yendim.
Tamam, eldivenimi çıkartayım. Ellerimden al bakayım hamuru. Hı, parmaklarımda da var. Al onları, al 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 al. Aferin.
Bu kadar yetti.
Ya bunları sıyıralım mı? Sıyırmayalım mı?
Sanmıyorum.
Sıyıralım. Dur.
Birlikte yoğuralım.
Ama ikimizin eli bir anda giremez. Ya sen ya ben.
Yoksa çarpışırız.
Evet, yoksa çarpışırız.
Kımıldayacak, kımıldayacak, kımıldayacak.
Aferin, çok güzel yapıyorsun Atay. Toparlayayım mı bir hamuru?
Toparladım ben.
Tamam. Ben de yapayım mı?
Olur. Ama bir kişi yapması lazım. Ben yapmak istiyorum.
Tamam, sen yap. Atay yapmak istiyormuş, Atay yapıyor.
Sen de o zaman konuşsana.
Ne yapayım?
Kamera bir onda konuşsana. Telefonda arada.
Ne konuşayım?
Sen konuş, ben bilmiyorum.
Yani sen konuş, ben yapayım mı diyorsun?
Evet.
Tamam, o zaman ben sana soru sorayım. Birazcık seni tanıtalım. Kaç yaşındasın Atay?
Dört.
dört yaşındasın. Senin baş harfin ne?
A.
Sonra?
T.
Sonra?
A.
Sonra?
Y. Atay.
Atay.
Ben doksan dokuza kadar saymak istiyorum.
Tamam, doksan dokuza kadar da sayabilirsin.
bir, iki, üç, dört, yirmi yedi, yirmi sekiz.
Bir bakayım mı toparlayayım?
Ben toparlamak istiyorum şöyle.
Tamam, sen toparla. Hı.
Hamur gibi oldu.
Evet, hamurumuz oldu zaten. Şimdi hamurumuz oldu. Bunu dinlendirmeye bırakacağız, tamam mı? Yumuşak bir kıvam gördüğünüz üzere hamur. Ee, buzdolabında isterseniz bir saat ya da buzlukta yarım saat dinlendireceğiz hamuru. Bir an önce yapıp yemek istediğimiz için buzlukta yarım saat bekleteceğiz. Biz hamurumuzu dinlendirelim. Daha sonra açarken tekrardan birlikte olacağız.
Görüşürüz.
Evet, yarım saat geçti. Biz hamurumuzu buzlukta dinlendirdik. Ee, fırınımızı yüz yetmiş dereceye ayarladık. Fırınımız şu anda ısınıyor. Şimdi hamurumuzu açmaya başlayacağız.
Sonra yoğuracağız.
Sonra şekiller çıkaracağız. Dur, merdane düşmesin. Birazcık açayım ben. Sonra şekilleri koyacağız ona. Böyle açacağız, tamam mı? Böyle. Döndüre döndüre şuralarını açalım. Hı?
Şimdi şekil.
Birazcık daha açalım.
Tamam oldu.
Ama çok kalın daha hamurumuz.
Çok sıkıcı iş, çok.
Dur.
Sıkıcı, sıkıcı.
Bekle. Dur dur bekle bekle bekle. Yere düştü. Tamam, boş ver, onu alırız. Hadi şekilleri çıkartalım. Dur bir dakika, tepsimizi de getirelim bir şuraya. Tepsimizi de şöyle koyalım.
Bak.
Ama daha sert yapmamız gerekiyor şekli çıkarabilmemiz için.
Çıkar.
Tamam. Yavaşça onu fırın tepsisine koyabilirsin. Dizelim onları. Dur, düzgün koyalım. Şöyle. Tamam. Ben de bu adamı yapıyorum. Sen de başka bir yerine yine yapıştır. İyicene bastır bastır bastır. Çıktı mı adamı?
Evet.
Benim de çıktı. Bak, benimki de böyle.
Evet.
Kurabiye adam. Yılbaşı. Bunu böyle koyalım. Hamurumuzu açtık. Şekillerimizi çıkarttık. Zaten fırını yüz yetmiş derecede açmıştık. Şimdi kurabiyelerimizi fırına verelim. sekiz ila on dakika arasında pişiyor. Hazır mısın Atay?
A, Z, D, L,
Tamamdır. Hazır değil misin?
D.
Hazırız. Biz şimdi fırına veriyoruz.
Hadi. Görüşürüz, bye bye.
Evet, kurabiyelerimiz şu anda pişiyor. Çok güzel gözüküyorlar. Kurabiyelerimiz pişti. Şimdi tadım zamanı.
Hmm.
<laughs> Süt ister misin?
Nasıl süt?
Süt. Kurabiye yiyeceğiz ya.
Olur.
Bir tanesini al. Ben şunu alacağım.
Çok güzel.
Güzel mi?
Atay, yaptığım kurabiyeyi beğendin mi?
Evet.
Güzel olmuş değil mi?
Hı hı.
Bence de. Gördüğünüz üzere yapması çok kolay, tadı efsane olan bir kurabiye. Kesinlikle yapmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma yeni geldiyseniz daha sonraki videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Adamın her yeri gitti, hiç yok.
Hadi bay bay de.
Bay bay.
Bay bay.
Adamın hiçbir yeri kalmadı.
Evet, her yerini yedin.
Ağzını bile yedi.
Senin şu bıyıklarını yerim.
<laughs>
Süt bıyıklım benim.